Antalyaspor Kocaelispor mücadelesi başladı. Ufuk bıraktı. Hakan ona çarptı. Cenk sağ taraftan tercihini sola kullandı. Hakan vuruyor direğin dibinden dışarı. Sat Cenk Hakan'ı tercih etti. Hakan vuruş mücadelesi izleyeceğiz. Cenk, Ufuk geldi yardıma Antalyaspor'da. Onun pası Mahmut. Mahmut vuruyor ve dışarı atıyor. Mahmut'la kaçan fırsat. Hakan'ın pası. Adem koşuyor. Taner müsait pozisyonda. Taner vuramıyor. Zamanlamasını yapamıyor. Gol pozisyonları var. 3 kişilik bir baraj oluşturdu Kocaeli Sporlular. Arka tarafa Vahap da gitti. İçeri gönderilen top Kılıç Aslan. Boşta kalan top bir kez daha Kılıç Aslan. Müthiş bir fırsat kaçıyor. Gol kaldı geride. Serdar da Kocaelispor'da bekliyor hücum gücü olarak. Müthiş bir vuruş. Kimsenin beklemediği bir yere atıldı top. Hakan tarafıyla da yükleniyor Antalyaspor. 54. dakikaya girdik. Kullanıldı. Vahap dışarı atıyor. Arka tarafa doğru geldi. Serdar. Ters tarafa direkten gelen top ve işte müthiş bir pozisyon. Bianuk'un olduğu yer. Bianuk direkten oyun alanına doğru dönüyor top. Yükseldi, sekti. Şimdi Cenk. Onu Yasin karşılayacak. Cenk. Yasin önüne sat oluşturuyor. Kırmızı kart. Kırmızı gelecek Yasin'e çünkü bir sarı kartı var. Yasin Kocaeli sürede 10 dakikalık bir süre. Arapası Ahmet bıraktı Taner. Taner gidiyor. Taner ceza sahasında. Taner'in vuruşu Fevzi'nin kucağına. Net bir fırsat kaçırıyor. Aytekin. Vahap. Cenk. Cenk gol pozisyonunda vuruşu savunmaya çarptı. Antalyaspor gol arıyor. Seken top. Vuruş Sivicki'den. Sonrasında Bianuk dışarı attı. İki Polonyalı savunmadan geldiler. İkisi de gol şansı buldu. İkisi de değerlendiremedi. Şimdi Hakan'ın pası. Gol pozisyonu Serdar vuruyor. Kılıç Arslan. Köşe vuruşu kullanıldı. Bianuk. Kaleci Kılıç Arslan ve 90 dakika 0-0 berabere tamamlanıyor. Antalyaspor 0, Kocaelispor 0. Az sonra yine birlikte olacağız.